Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş Hanımefendinin hitaplarını gerçekleştirmek üzere kürsümüzü teşriflerini arz ederim. Buyurunuz Sayın Bakanım.
Çok teşekkür ediyorum değerli başkanım. Kıymetli hocalarım, çok değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. İstanbul Aile Vakfı İşbirliği'nde, İşbirliği'nde düzenlenen bu sempozyumda sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Şimdiden tüm misafirlerimize katılımı ve katkıları için ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Sempozyumun verimli geçmesini diliyorum. Kıymetli misafirler, öncelikle iki bin yirmi beş yılının aile yılı ilan edilmesinden bahsetmek istiyorum. Her şeyden önce bu karar sembolik bir adım olmanın çok ötesinde ülkemiz için bir seferberlik çağrısıdır. Hedefimiz ise toplumun tüm kesimlerinde aile konusunda farkındalık oluşturmaktır. Bunu yaparken de ailelere yönelik destek mekanizmalarını güçlendirmek, aile içi ilişkileri sağlam temellere oturtmak ve özellikle genç kuşaklara aile olmanın değerini yeniden hatırlatmaktır. Bu nedenlerle Sayın Cumhurbaşkanımızın takdirleriyle iki bin yirmi beş aile yılını, iki bin yirmi beş yılını aile yılı olarak ilan ettik. Çünkü aile kurumunun karşı karşıya olduğu kritik meseleler var. Özellikle doğurganlık hızındaki belirgin düşüş ve aile değerlerine yönelik küresel meydan okumalar acilen ele almamız gereken konular haline geldi. Sayın Cumhurbaşkanımızın da dile getirdiği gibi aileye yönelik her türlü tehdit ve saldırıya karşı aileyi korumak, aile kurumunu yüceltmek hepimizin asli vazifesidir. Cinsiyetsizleştirme, bireyselleşme, dijitalleşmenin etkisiyle zayıflayan toplumsal bağlar ve dönüşen aile yapısı bugün artık sadece bireysel bir mesele değildir. Ülkemizin geleceğini ilgilendiren bir sorundur. Biz genç ve dinamik nüfusumuzla gurur duyan bir ülkeyiz. Ancak son yıllarda hem dünyada hem ülkemizde genç nüfus oranında ciddi bir düşüş var. Doğum oranlarında da benzer bir düşüş görüyoruz. Doğurganlık hızındaki ülke tarihinin en düşük oranı olan bir nokta kırk sekiz seviyesine kadar geriledi. Bu rakam nüfusun kendini yenileme seviyesi olan iki nokta birin oldukça altında. Bu tablo ekonomik büyümeden sosyal yapıya, üretimden sağlığa kadar her şeyi etkilemektedir. Diğer yandan anne babalık rolleri zayıflıyor. Kuşaklar arası bağlar kopuyor. iki bin yirmi beş aile yılı işte bu nedenle büyük önem taşıyor. Amacımız sadece nüfus artışını desteklemek değil, aynı zamanda aile kavramını her yönüyle güçlendirmek. Bu kapsamda aile yapımızı korumak ve güçlendirmek için çalışmalar yürütüyoruz. Aile yılı kapsamında açıkladığımız doğum yardımı ve çocuk destekleri, gençlere yönelik evlilik kredileri gibi teşvikler buna bir örnektir.
Değerli misafirler, hepimizin ilk gözünü açtığı, kişiliğimizin şekillendiği yer ailedir. Ailenin nesilleri yetiştiren, yeni kuşaklara kültürel kimliğimizi, değerlerimizi aktaran en önemli müessese olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu nedenle aile toplumun en küçük ama en güçlü yapı taşıdır. Eğer aile kurumu zayıflarsa, inanın toplumda temelden sarsılır. Bu anlamda ailemizi korumak bugün her zamankinden çok daha büyük bir sorumluluk arz ediyor. Bu farkındalıkla bakanlık olarak kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla, yaşlısıyla bütüncül bir yaklaşımla aile politikalarımızı hayata geçiriyoruz. on beş Mayıs Uluslararası Aile Günü'nde ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi ve eylem planını geçtiğimiz yıl yürürlüğe koyduk. Bu çalışma aileyi merkeze alan ilk eylem planı olması açısından önem taşıyor. Eylem planıyla ailelerin refah seviyesini yükseltmeyi, sosyal hizmet ve politikalarımızı etkinliği ve erişilebilirliğini artırmayı hedefliyoruz. Diğer yandan nüfusa ilişkin politikaları ve hizmetleri bütüncül bir yaklaşıma ele aldığımız Nüfus Politikaları Kurulu oluşturduk. Bunun yanı sıra sosyal politikalarımıza yön verecek araştırmalar yürütmesi amacıyla Aile Enstitümüzü hayata geçirdik. Nitekim bugün artık dünyada da aileyi korumaya yönelik politikaların ne kadar hayati olduğunu daha net görüyoruz. Birçok ülke bireyselleşme, yalnızlaşma, yaşlanan nüfus gibi sorunlara karşı çözüm arayışında. Türkiye olarak biz bu sorunları öngören ve çözüm üretmeye odaklanan kapsamlı bir aile politikasıyla ilerliyoruz. Bu noktada ülkemiz aile odaklı sosyal politikalarıyla uluslararası alanda örnek gösterilen bir ülke haline geldi. Bu vizyonla geçtiğimiz hafta Uluslararası Aile Forumu gerçekleştirdik. Amacımız aile kurumunun ve değerlerinin korunması hususunda sadece ülkemizde değil, uluslararası düzeyde de ortak bir duruş ortaya koymaktır. yirmi altı ülkeden katılan üst düzey katılımcılarla küresel ölçekte yükselen tehditlere karşı aileyi güçlendirmek çözüm önerilerini ele aldık. Aileyi merkeze alan sosyal politikaların geleceğini yarınlarımızda düşünerek masaya yatırdık. Forumun sonunda bir de bildiri imza attık. İlerleyen aşamalarda bu bildirinin Birleşmiş Milletler dahil pek çok uluslararası boyutlara da taşımayı öngörüyoruz. Forumda ortaya koyduğumuz vizyon sadece Türkiye için değil, aile kurumunun korunmasını önemseyen tüm ülkeler için ilham kaynağı olacağı niteliktedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın forumun kapanışında iki bin yirmi altı iki bin otuz beş dönemini aile ve nüfus on yılı olarak ilanı da ülkemizin bu alandaki kararlılığının ve liderliğinin açık bir göstergesidir.
Sayın Cumhurbaşkanımızın bu tarihi ilanı dünya kamuoyuna net bir mesajdır. Aileyi korumak, insanlığı korumaktır. Bu on yıl boyunca demografik dayanıklılığımızı, dayanıklılığımızı güçlendirmek ve nesiller arası dayanışmayı artırmak için çalışacağız. Aile yapısını tehdit eden risklere karşı ortak çalışmalar geliştireceğiz. Aile değerlerinin yeniden inşasına yönelik kapsamlı küresel bir seferberliğe öncülük edeceğiz. Değerli konuklar, bizim güçlü ve toplumsal yapımız var. Güçlü bir nüfusumuz var. Nüfus yalnızca sayıdan ibaret değildir. Nüfus aynı zamanda bir ülkenin dinamizmi, üretim gücü ve geleceğe dair en büyük teminatıdır. Bunun yanı sıra zor günlerde ayağa kalkmasını sağlayan temel güçtür. Milli mücadelede bağımsızlık uğruna fedakarlık gösteren, Covid on dokuz salgınında dayanışma ruhuyla hareket eden, deprem felaketlerinde el ele vererek yaraları saran hep bu güç oldu. Tarihimize, tarihimiz bize hep şunu gösterir. Güçlü bir devlet ancak güçlü bir nüfus yapısıyla mümkündür. Bu nedenle güçlü ve dinamik nüfusumuzu korumak, geleceğimizi güvence altına almak demektir. Aile kurumunu destekleyecek politikaları kararlılıkla uygulamak, Türkiye'nin yarınlarını daha sağlam temeller üzerine inşa etmek demektir. Böylece güçlü aile, güçlü toplum, güçlü Türkiye idealini gerçeğe dönüştüreceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken, sempozyumun düzenlemesinde emeği geçen İstanbul Aile Vakfı'na, kıymetli hocalarımıza ve bütün dünyadan gelen katılımcılarımıza çok teşekkür ediyorum. Sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Saygıdeğer Bakanımıza günün anısına hediyelerini çok anlamlı bir hediye olarak yetim sertifikası takdim etmek üzere İstanbul Aile Vakfı Başkan Yardımcısı ve Anneler Kurulu Başkanımız Psikolog Emine Yılmaz Hanımefendi'yi ve İstanbul Aile Vakfı Mütevelli Heyet Başkanı Sayın Sami Yılmaz'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.